Aşıya girmeden önce damızlık bahçemize geldik. Damızlık bahçemizden şimdi bu senenin sürgünü olan aşı kalemini keseceğiz. Şöyle. Bunları bu şekilde budayacağız. Aşı kalemlerini kestiğimiz gün kullanmamız gerekiyor. Eğer aşı kalemlerini bir gün sonra kullanmaya kalkarsak tutma oranında düşüklük olur. Tutma oranı zayıflar. Onun için bu kestiğimiz aşı kalemini gidip anaçlara aşılayacağız. Şimdi damızlık bahçemizden aşı kalemimizi aldık, aşı kalemlerimizi. Çöğür bahçemize geldik. Çöğür bahçemizde aşıyı yapacağız. Aşıyı burayı montaladıktan sonra bağlamasını yapıyoruz. Evet. Şimdi buna aşıyı yaptık. Bu göz aşı. Kalem aşı da yapalım bir tane. Bu da kalem aşımız. Evet. Bu da kalem aşı.
Fidanlığımızdan sökmüş olduğumuz fidanlarımızı kargolama aşamasına geldik. Ama paketlemeden önce fidanlarımızı söküm esnasında kırılmış kökler varsa onları temizliyoruz. Ve ince köklerden daha iyi filiz çalışabilmesi için, kökün çalışabilmesi için üçte birini kesiyoruz. Kök budamasını yaptıktan sonra aşı gözünden yaklaşık 40 santim ve gözün hemen üzerinden düz bir şekilde kesiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi kök budamasını yaptığımız fidanlarımızı bağlama aşamasına geldik. Fidanımızı bağlıyoruz. Fidanımızı bağladık, fidanlarımızı. Çeşidine sertifikasını da yapıştırıyoruz. Sertifika ismini doğruluğunu belli eder. Şimdi bunu böyle bağladıktan sonra fidanlarımızın kestiğimiz yerlerini su tut ile kapatacağız. Fidanın nemini kaybetmemesi ve dışarıdan gelen hastalıklara karşı hava almaması için. Şimdi streçle bir güzel sarıyoruz fidanlarımızın köklerini hava almasın diye. Özel kolilerimiz var. Özel kolilerimize fidanlarımızı koyuyoruz. Bantladıktan sonra, ağzını kapattıktan sonra size daha sağlıklı gelsin diye kolilere koyduk. Kargoya teslim edilmek üzere kargoya gönderilecek. Şu anda biz Bandırma'nın Doğa Mahallesi'nde geçen sene yaklaşık 600 tane bir bahçe kurduk buraya. Şu anda görmüş olduğunuz fidan 1 yaşında. Ve bunu 40 santimden kestik ekerken. Hem kökü çalıştırdı, çok güzel bir gelişim sağladı, hem de boyunu geliştirdi, boyunu büyüttü. Eğer biz bunu 40 santimden kesmeseydik, yukarıdan kesmiş olsaydık, bu bu kadar randımanlı büyüyemeyebilirdi, büyümezdi. Biz bunu kesmemizin sebebi 40 santimden kökünün çok güzel çalışması ve boyunun çok güzel büyümesi. Şimdi biz bunları 40 santimden kestikten sonra Haziran ayında kesinlikle ve kesinlikle tek sürgüne düşürmemiz gerekiyor. Eğer tek sürgüne düşürmezsek bu fidanları, işte bu gördüğünüz gibi şekilsiz bir büyüme yapar. Bu da ağacın gelişimini geciktirir. Şimdi biz bunu ne yapmamız gerekecek? Bunları buradan keseceğiz. Mart'ta kesinlikle kesmemiz gerekiyor.
Şimdi bu şekil vermemiz için bu şekil yapmamız gerekiyor. Olay bu. Şimdi daha önce şu gördüğünüz ağacı tek filize bırakmışık. Büyümesi 1,5-2 metre olmuş. Bu ağacı budamasını düzgün yapmamışık. Budamamışık daha Türkçesi. Böyle bırakmışık. Her tarafında filiz doğmuş kalmış. Ama büyüyememiş. Cansız büyümüş. Bu büyümede biraz zorluk çekmiş. Şekil gördüğünüz gibi budanan ağaç daha kaliteli oluyor. Budanmayan ağaç biraz kaliteden düşüyor. Ceviz çeşitleri ve özellikleri, yerli çeşitlerden başlayalım önce. Şebin karasal iklim cevizi ve karasal iklime uyum sağlayan bir çeşidimiz. 1000 rakımdan yukarı tavsiye ettiğimiz bir çeşit. 1500 rakıma kadar. Bilecik bunun dölleyicisi ve aynı şekilde bu da karasal iklime uyum sağlayan bir yerli çeşidimizdir. Verimi yüksek, yağ oranı yüksek bir çeşittir. Bunların yanında son yıllarda revaçta olan yabancı çeşitler üretilmekte. Bunun ilk sırada Chandler geliyor. Chandler ılıman iklim cevizi ve çok verimli bir çeşittir. Her yöreye uygun sağlayabilen bir çeşit ama 1100-1200 rakımdan yukarı tavsiye etmiyoruz bu çeşidimizi. Daha ılıman yerlerde. Ve bunun dölleyicisi Ferenguette var. Bu da geç çiçeklenir. 7 yaşından sonra dölleme özelliğine sahip bir çeşit. Fransız menşeli bir çeşidimiz. Fernor, karasal iklime uyum sağlayabilen güzel bir çeşit. Aroması güzel, verimi yüksek, kaliteli bir çeşit. Son yıllarda ona da üretime başlanıldı. Ve dölleyicisi Fernette. Fernette de geç çiçeklenir ama erken meyveye yatar. Yani Fernor'la aynı çeşitte bu çiçeklenir, döllenir. Bunların ikisi birbirine dölleme şeyinden daha yakın. Ama Chandler'ın Feranguette'de. İlk önce üreticimiz ceviz bahçesi kurmadan önce bir toprak tahlilini yaptırması gerekiyor. Eğer toprak tahlili yaptırmıyorsa, yani bir ceviz tarlası kurmanın, bir ceviz fidan bahçesinin kurmasının bir anlamı yok. Önce toprak tahlilini yaptıracak. Ondan sonra ne gerekiyorsa o toprakta hangi eksik mineraller var onlar tamamlanacak. Ondan sonra ceviz bahçesi kurulmasını öneriyoruz. 1200 rakımdan yukarı Chandler'ı verdiğimiz zaman olmaz. Ha, olur, meyve vermez. Meyveden kalitesinde düşüklük olur. Yöresine göre değişir. Şimdi doğu bölgelerimizde Chandler olmaz. Çünkü rakımı yüksektir. Ama bir Fernor çeşidimiz çok güzel olur.
Şebin, bilecik çok güzel olur. Ama Yalova çeşitlerimiz de olmaz. Çok yüksek rakımlarda. İsme doğru fidan üretimden başlar. İlk önce anaç bahçesini ismine doğru kurmak gerekiyor. Damızlık bahçesini. Ondan sonra aşılarken de damızlık bahçesinden aldığımız kalemlere yetiştirdiğimiz çöğürlerle, öbür çeşitlerle karıştırmadan aşılamaktan başlar. Sertifikalı fidan toprak tahliller yapılmış, il ilçe müdürlüklerimizden elemanların gelip kontrol ettikten sonra sağlıklı fidan olduğunu belirtir sertifikalı fidan. Fidan üreticisi ilk önce tohumdan başlarız biz. Fidan tohumunu eker. Fidan çöğür çıkar. Daha önce kurulmuş anaç bahçelerimiz, ismine doğru anaç bahçelerimiz var. Anaç bahçesinden aldığımız kaleme getirir, monte ederiz, haşılarız. Haşıladıktan sonra il müdürlüğüne müracaat ederiz. Bizim haşladığımız fidanlarımızı gelip görmenizi isteriz diye. Onlar gelip bakarlar tarlada, kontrol ederler. İsmine doğru mu değil mi? Eğer ismine doğrusa zaten sertifika hemen verir. İsmine doğru değilse zaten iptal eder. Onun için sertifikalı fidan ismine doğruluğu da garanti eder. Fidan yatağı ilk önce bir derin patlatma çekilir. Patlatma çekildikten sonra tarlayı sürürüz. Tarlayı sürülür. Ceviz ekilecek, tohumun ekileceği yerler hazırlanır. Mesafeler. Ondan sonra zamanı geldiği zaman tohum ekilir. Tohum ekildikten sonra damlama sistemini döşenir. Damlama sistemi döşendikten sonra zamanı geldiği zaman da damlamayla su verilir. Ve gübresiyle beraber. Gübreyi damlamadan vermek daha uygun. Ara çapası yapılır ve fidan büyütülür. Fidan büyütüldükten sonra aşı zamanı gelir. Aşı yapılır. Aşısı yapılır. Aşısı yapıldıktan sonra zaten bir sene sonra da fidan olmuştur. Fidan dikimi yetiştirilen fidanlar zamanı geldiği zaman, yani bu ne demek zamanı? Kasım 15-20'den sonra yaprak tamamıyla kuvvetini kaybetmesi lazım. Yaprağı hemen değerken daha düşürmesi lazım yaprak. Çünkü uykuya yatması lazım fidanın söküm yapabilmesi için. Uykuya yatan bir fidan söküldükten sonra dikime gönderilir. Açık köklü fidan dediğimiz bu bizim tarlada yetiştirdiğimiz açık fidanlar. Yani topraktan çıkardığımız kökü meydanda olan fidanlara biz açık köklü fidan deriz. Tüplü fidan seralarda yetiştirilen, poşetlere konmuş, tüpte yetiştirilmiş ve tüpte aşısı yapılmış, kalem aşısı yapılmış fidanlara tüplü fidan deriz.
Açık köklü fidan Kasım ve Mart ayları arasında satılır. Tüplü fidan da Nisan ve Haziran ayları arasında satılır. Yani bir sene satılma şeyi var. Ama köklü fidanda öyle bir şey yok. Yani köklü fidanın 4 ay, açık köklünün bir 4 ay zamanı var. Tüplü fidanın 12 ay zamanı var. 12 ay her zaman da ekebilirsin. Yani yazın o çok sıcak günler haricinde. Dikim budaması, fidan söküldükten sonra dikim budaması dikileceği yere gittiğimiz zaman kök budaması yapılır. Tepesi kesilir, macunlanır. Kuyusu açılmıştır. Kuyuya konur ekileceği yere. Ve haşı rüzgarın estiği yöne doğru, yani güneşin doğduğu yere gelecek şekilde konması gerekiyor. Fidanı o şekilde ayarladıktan sonra toprakla gömeriz. Kenarları gömülür. Can suyu verilir. Ve can suyu verildikten sonra biraz daha toprak atılır üzerine. Ekim işlemi biter. Fidanın ilk yıl bakımı şimdi Kasım, Aralık ayında ekilen bir fidanın Nisan 15-20'den sonra bu patlar. Gözü uyanır. Göz uyandıktan sonra filizlenir bu yavaş yavaş. Haziran ayında bu 3-4 çatal olmuştur. 3-4 çatalın tek bir çatala düşürülmesi gerekiyor. Eğer 2-3 çatal bırakırsak, 2-3 filiz bırakırsak biz bunu, ağacın büyümesi, gelişmesi duru. Büyümesi de duru. Bu sefer ağaç yavaş gelişir. Ama biz bunu Haziran ayında tek filize düşürürsek, tek filizden büyütürsek bu ağaç hem kökü kuvvetlendirir hem de o tek filize düşürdüğüm zaman filiz gelişir ve kaliteli bir fidan meydana gelir. Cevizin su ihtiyacı Mayıs ayından başlar suyu vermeye. Yani belli eder zaten meyve kendini su istiyorum diye belli eder. Bu 15 günde bir, yani ayda iki defa sulanması gerekir en az. Yani bu Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında. Eğer sulanırsa fidan daha iyi gelişir. Yabancı çeşitlerin verim olasılığı çok fazla. Onun için suya biraz daha fazla ihtiyaçları var. Şimdi yerli çeşitlerin verimi biraz daha az. Onun için fazla, yani tamam onlar da su istiyor ama yabancı çeşitlere oranla biraz daha az su istiyor. Şimdi ilk önce ekilen ceviz ekim budaması dediğimiz 40 santimden kesersin, boyarsın, ekersin. Bu ilk seneki şeydir. Bu büyür. Tek filize bırakırsın Haziran ayında. İkinci sene Mart ayında budama mevsimi dediğimiz geldiği zaman budama mevsiminde bunu ilk sene ekilen fidan 1.20, 1.5 metre zaten filiz sürmüştür o. 1.20'den bu kesilir. O sene 3-4 tane yandal bırakılır. O yandalların büyümesi sağlanır ama lider sistem de yukarı gider. Hem onlar büyür hem lider olarak gider.
İkinci sene bu böyle. Üçüncü sene kat kat oluştururuz. Yani goble, lider goble dediğimiz sistem. 3 ve 4. seneler böyle. 5. senede meyve budaması yaparız. Yani şimdi 7 senede meyve budaması yapılıyor ama bizim önerdiğimiz 5. senede meyve budaması yapılıyor ve ondan sonra meyveye yatırılıyor ağaç. Yabancı çeşitlerin verimleri 6, 5, 6, 7 yaşında bir ağacın verimi 15 ile 25 kilogram arasında değişiyor. Yaşına göre. Yani 8 yaşındaki bir ağaç belki 35-40 kilogram arasında meyve veriyor. Ama bu yerli çeşitlerde bu böyle değil. Yerli çeşitlerde biraz daha az verim olayı. Ceviz bahçesinin tam verime geçmesi için 8-10 sene ektikten 8-10 sene geçmesi lazım. Ben şimdi hobi olarak değil de bir geçim aracı olarak, yani kazanç aracı olarak ekmeği öneririm. Hobi olarak değil. Şimdi hobi bir ağaç, 3 ağaç, 5 ağaç. Ama kapama bahçe kurulursa o zaten o çok verimli bir çeşit olduklarından dolayı kazancı çok fazla olacaktır. Yani düşünün, 6 yaşında bir ağaç 25 kilogram meyve verdiği zaman bu sene meyvenin kilosu 17-18 lira. Kabuklu olarak. Şimdi bunu 18-25 çarptığın zaman araya bayağı bir şey çıkıyor. Maddi bir kaynak çıkıyor. Bizim Türkiye'de ceviz meyvesi üretimi çok az. Çünkü ürettiğimiz iç pazara yetmiyor ve dışarıdan getiriliyor. İthal ediyoruz dışarıdan. Cevizin meyvesini dışarıdan ithal etmek durumundayız şu anda. Yani geleceği çok parlak bir çeşit ceviz.